Kıymetli dinleyenler, sözlerime başlamadan önce sizlere Cenab-ı Hak'tan sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Sizlere bugün önemli bir konu olan, yani Allah'ın bizlere emaneti, istikbalimiz, zenginliğimiz, her biri ayrı bir değer olan gençlerimizden bahsetmek istiyorum. Kıymetli dinleyenler, gençlik dönemi insan hayatının en kritik, en hareketli, en sorunlu dönemidir. İnsan geleceğini bu dönemde kazanır, eğitimini bu dönemde alır, kimliğini ve kişiliğini bu dönemde elde eder. İyi veya kötü alışkanlıkları, faydalı veya zararlı bilgileri bu dönemde edinir. Çocukların ve gençlerin kişiliklerinin, şahsiyetlerinin oluşmasında anne babanın rolü ise büyüktür. Onun içindir ki anne babanın bir şey yapmadan önce ne yapması gerektiğini iyi bilmesi gerekir. Ayrıca sözden daha etkili olan davranışlarıyla örnek olması gerekir. Hz. Mevlana ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol düsturuna anne babaların uyması ne kadar da önem arz ediyor. Cenab-ı Hak Tahrim suresi 6. ayetinde Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhen nasu vel hicara. Ey iman edenler, kendinizi ve ehlinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun buyuruyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh ise ya Resulallah, nefislerimizi koruruz, ailemizi nasıl koruruz diye sorar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ın nehyettiği, yasakladığı şeylerden onları yasaklar, Allah'ın emrettiği şeyleri onlara emredersiniz. Bu şekilde onları korumuş olursunuz diye buyuruyor. Kıymetli dinleyenler, gençler şahsiyetini, kişiliğini aileden sonra çevresinden alırlar. Bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kişi arkadaşı dini üzeredir. Sizden her biriniz kiminle arkadaşlık kurduğuna baksın. Hazreti Mevlana kimle gezdiğinize, kimle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür diyor. Gençler yeryüzünde altın, gümüş, demir, bakır gibi farklı vasıflara sahip madenlere benzerler. Madenler nasıl işlendikçe değer kazanırlar, Gençlerin de akıl, vicdan, ruh, kalp gibi meziyetleri maneviyat, eğitim, ilim, irfanla işlendikçe değer kazanırlar. Eğitimi İbn Sina taş üzerine nakışlar yapmaya benzetmiş, İmam Gazali ise yabani ısırgan otlarını ayıklayan bahçıvana benzetmiştir. Şunu da unutmamak gerekir ki çocuklarımızın meslek sahibi, iş sahibi olması önemlidir. Lakin ondan çok daha önemli olan ahlaklı, edepli, haramı helali bilen, kulluk görevlerini yerine getiren milli ve manevi duygulara sahip olmasıdır. Kıymetli dinleyenler, gençlerimizin en önemli problemlerinden biri de kişilik, kimlik problemleridir. Gençler ergenlik dönemi başladığında ben kimim sorusu ile hayattaki yerini belirleme isteğiyle kimlik arayışına girerler. Kendi kendilerine metotlar, çözümler geliştirmeye çalışırlar. Kendilerini göstermek ve varlığını ispatlayabilmek için popüler kişiler ya da fikirlerle kendilerine rol model alarak kimlik arayışına girerler. İşte bu noktada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatı, ashab-ı kiram efendilerimizin hayatı, ecdadımızın, büyüklerimizin hayatı ve fikirlerini çocuklarımızın, gençlerimizin gönüllerine nakşetmek ne kadar da önem arz ediyor. Kıymetli dinleyenler, sevdiklerimizle, çoluk çocuğumuzla esas ayrılık dünyadaki ayrılık değil, ahiretteki ayrılık olacaktır. Bununla ilgili Cenab-ı Hak Yasin suresi 59. ayetinde Estaizu billah. Vemtazul yevme eyyühel mücrimun. Ey günahkarlar, siz bugün şöyle ayrılın denir. Esas ayrılık, hüzün ahirette olacaktır. Onun içindir ki insanların, gençlerin bir yaşam amacının olması, manevi değerlere sahip olması çok önemlidir. Gençlerin sadece zevk ve haz odaklı hayatın içinde manevi değerleri tüketmek yerine anlam peşinde koşup manevi ulvi ölçüler içerisinde yaşaması hayatlarını daha kıymetli kılacaktır. Cenab-ı Hak imanla, irfanla, güzel ahlakla, vatanına, milletine bağlı, geçmişten aldığı enerjisini geleceğe aktarabilen gençler yetiştirebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Selamun aleyküm.